Selamlar arkadaşlar. CEEK VR ve Shibarium üzerine konuşmaya devam edeceğiz. CEEK VR'da yeni bir duyuru, yeni bir beklenti, Shibarium kısmında pump beklentileri ve Bitcoin üzerindeki son durum üzerine sizlerle birlikte duracağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup hem kanalımızın büyümesi hem de motivasyon açısından bizlere destek olabilirsiniz. Telegram grubumuza açıklamalar ve yorumlar kısmından katılarak yeni açıldık, belirli bir sayıya ulaştıktan sonra da son dakika gelişmelerini burada sizlerle paylaşacağız. CEEK VR kısmıyla başladığımızda %2'lik 24 saatteki bir yükseliş ve %25'lik hacminde bir hareketlilik görüyoruz. CEEK VR'da beklentinin yine Metaverse evreninin gözde coinlerinden olan CEEK VR'da yükseliş beklentisinin her zaman top noktalarda olduğunu söyleyelim. CEEK VR resmi Twitter sitelerinden yine paylaşımlar gelmeye devam ediyor ve burada da yine 360 Headphones'un en iyi ürünlerini aranan trend alışveriş topluluğu paylaştığı için teşekkür ederiz diyerek yine önemli işbirliklerinden bahsedilmiş durumda. CEEK VR kısmında beklentiler yine yüksek ki burada da gördüğümüz gibi Luna Crush anlamında trend olan CEEK VR yine önemli isimlere, önemli beklentilere yol açtığını ve uzun zamanlı beklentinin yine CEEK VR kısmında yüksek olduğunu söyleyelim. Özellikle Binance NFT projeleri yine ekstra olarak NFT adımları ile birlikte de kendine Metaverse evreninde önemli bir yer edinmiş durumda. Shiba kısmına baktığımızda yine %3'lük bir fiyat artışı, %20'ye yakın bir de hacim artışı bulunmuş durumda. 1.0 silmesi en azından 4.01'lere ulaşmamız yatırımcıları biraz da olsun heyecanlandırmış durumda. Shiba balinaları için uzun vadede yeniden kitlenerek Shiba Inu yükseliş yönünde hazırlıklar olduğunu bizlere söylemiş durumda. Balinaların yükseliş yönergesiyle birlikte de hareketlilik gelmesi muhtemelen ki yine grafiğinde dikkat çeken kırılım ile birlikte önemli seviyeler gelebileceği düşünülüyor. Yükselen kanal formasyonu çalışmaya devam ettiğini, bu bölgede güç toplama ile birlikte Shiba Dog paritesinde düşen kanal ile kırılım gerçekleştirdiğini, ancak beklentinin yine ileri uzun vadede yüksek olduğunu söyleyebiliriz ki Shiba isimlerinden Kusama'nın uzun vadede beklentilerin boğa projeleriyle birlikte geleceğini de burada bizlere sunmuştu. Grafikte son zamanlarda yine önemli noktalara doğru hareket ediyoruz diyebiliriz ki 4.012 bandına kadar yine önemli hareketlilikler yapmıştı. Yeniden bu bantlara ulaşarak bunun üzerine çıkması da muhtemel olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar Estonya'nın yine kripto borsalarında da yine listelenmeler, Shibarium tarafındaki çalışmalar da bizlerin gündemine çıkmış durumda. Bitcoin kısmına hızlı bir şekilde baktığımızda Bitcoin taraflarında analizci ve ekonomistçilerin farklı farklı yorumları var arkadaşlar. Gerek 50.000 dolar bandında Bitcoin ulaşması yönünde senaryolar dönerken yine 40.000 altı senaryoları da bazı ekonomistçiler tarafından dönmüş durumda. Çünkü 40.000 altına düştüğü takdirde 38.500'lere kadar destek noktalarının geri çekilmesine ve bu noktalardan alım yapılmasına yönelik önemli iddialar var. Yine bu süreç içerisinde hem SEC hem FED hem de Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelecek açıklamaların yine bizler için önemli ve kritik olduğunu belirtmekte fayda var. Bunları da sıkı bir şekilde takip ederek hem Bitcoin hem de altcoin tarafındaki hareketliliklere göre rol edinmemiz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Sizlerin de tek yapması gereken kanalımıza abone olup bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak. Yine hem bizlerin motivasyon açısından destek hem de kanalımızın büyüme yönünde destek olursanız da çok sevinirim. Telegram grubumuza katılarak da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra daha güncel ve daha sık güncel duyuruları sizlerle paylaşacağız. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.